Sevgili dostlar merhaba. Ben Erol Evran, alternatif terapiler uzmanı. Sevgili dostlar, bu videomuzda yıllardır şekerle mücadele eden, şeker hastalığıyla mücadele eden bir dostumuzun bizim şeker setini aldıktan sonraki bize yapmış olduğu geri dönüşleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu dostumuzda birçok rahatsızlık var. Şeker problemi var, İnanılmaz bir şişlik var, devamlı sindirim problemleri yaşıyor, karaciğer enzimleri bozuk, akciğerde hocam diyor en büyüğü yedi milim olmak üzere çok sayıda nodül var. Bundan dolayı bu kimyasal ilaçların bana bir faydası olmadığını gördüm ve sağlığımı daha çok bozdukları için doğal yöntemlerle bu sıkıntılardan nasıl kurtulabilirim, bu hastalıklardan nasıl kurtulabilirim diye araştırmaya girerken sizle karşılaştım. Sizin videoları izledikten sonra sizin şekerde kullandığınız ürünleri sipariş ettim. Kullanıyor sevgili dostlar bu dostumuz. İlk etapta diyor hocam inanılmaz bir balgam oluşmaya başladı benden. Balgam çıkartıyorum. Bu balgamın rengi sarı ve koyu siyah ve inanılmaz bir, bir duramıyorum balgam çıkarmadan. Vücudum o kadar çok birikmiş ki diyor bu balgam. Habire dışarı atıyorum diyor. Şaşırdım kendimden çıkan bu, bu şeylere. Bakın sevgili dostlar, akciğerde nodüllerin sebebi de bu balgam hıltının akciğere yerleşip orada hasara sebep olması. Çok sayıda uzun süre balgam çıkardım. Devamlı bir şişkinlik hali vardı. Göbeğim böyle şişmiş vaziyette. Ne yiysem hemen gaz oluşturuyor, hemen bir şişkinlik. Ne gece yatabiliyorum, ne uyuyabiliyorum, ne oturabiliyorum, ne kalkabiliyorum. Ne yediğimin bir lezzetini alabiliyorum. Ne yesem şişkinlik. Hocam diyor şimdi karnım dümdüz. Şaşırdım. Aynı zamanda kilo da verdim. Bundan dolayı da çok mutlu. Şimdi de diyor hocam şey başladı bende. Sevgili dostlar yirmi bir gün kullandı. on gün ara verdi. kırk günlük evre de bitti. kırk günden sonra yirmi gün dinleniyoruz. O evre, evre de bitti. Şimdi diyor hocam habire ishal olmaya başladım. Fakat bu ishal öyle şey değil diyor. Yemyeşil e, pislikler çıkmaya, ben bile diyor kendi şeyimden rahatsız olmaya başladım. O kadar kötü. Yemyeşil diyor hocam diyor. Bunları boşaltmaya başladım.
Ve dedim bunlar iyi şeyler. Vücudun toksinlerden arındığını, vücudun temizlenmeye başladığını, bu setimizin senin vücudunda çalışmaya başladığının işareti. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Sakın dedim ishali de kesecek bir şey yapma. Tüm toksinler sindirim sisteminde, bağırsakta birikmiş olan o toksinler dışarı atılsın. Bu ilaçları kullanmazdan önce hocam diyor, ayaklarım yanardı. Size abartılı gelecek ama kesinlikle abartılı değil. Vallahi diyor, buzlu su yapardık evde. Havluyu diyor buzlu suyun içine kordum, çıkartırdım. Ayaklarımı onunla sarardım. Öyle bir yangı vardı ayaklarımda. Şimdi diyor onlardan eser kalmadı. Kendimi o kadar zinde hissediyorum. Ağız kuruluğum çok olurdu diyor. Tuvalete çok sık idrara çıkardım. Gece uykusu yoktu. Devamlı bir yorgunluk, bir halsizlik vardı. Bunlardan eser kalmadı. Çok mutluyum. Dedim doktora gittin mi? Bu tahlil sonuçlarını ben çok merak ediyorum senin sonuçlarını. Hocam dedi doktora gitmeye de çekiniyorum. Gene bir sürü bana şey çıkartır diye. Ben bunu şunu söyledim. En iyi doktor insanın sevgili dostlar kendisidir. Kendi durumunu en iyi bilen insanın kendisi. Daha önceki halim nasıldı? Şimdiki halim nasıl? Neler fark etti? Daha önceki o yangılardan eser kalmadı. İnanılmaz rahatım. E, sindirim sisteminde o birikmeler, gaz oluşum onlardan eser kalmadı. Ağız kuruluğum diye hiçbir şey yok. Şimdi çok rahat içebiliyorum. Şekerin o verdiği tüm e, rahatsızlıkların hepsi gitti. Ve nefes almaya başladım o balgamlar çıktıktan sonra. Sevgili dostlar bunlar çok önemli şeyler. İnsan yaşam kalitesini o kadar etkiliyor ki. Doğru dürüst nefes alamamak, düşünün. Yeterince vücuda oksijen girmemesi, o yediğiniz gıdaların vücutta yeterince sindirilmemesi, birikmesi, o biriken gıdaların zamanla insana zararlı hale gelmesi. Biliyorsunuz bağışıklık sistemimizin yüzde altmışı, yüzde yetmişi bağırsaklarda. Onların da toksinlerle dolu olduğunu ve kanı devamlı zehirlediğini düşünün, vücudu zehirlediğini düşünün. İşte insanın tüm hayatını bitiriyor. Allah'a çok şükür bunlardan eser kalmamış. Yalnız dedi hocam gideceğim ben size söz veriyorum. Dedim özellikle o akciğerdeki nodüller beni çok şey yapıyor. Çünkü çok sayıda şekerin iyileştiğini gördüm. Karaciğer enzimlerinin düzeldiğini gördüm. O nodüllerin durumu bizim için çok önemli. Tamam dedi hocam dedi size söz.
Bir müddet daha ilaçları kullanayım, ilaçlarım bitsin, sizin gönderdiğiniz o ilaçlar bitsin. Ondan sonra dedi o tahlil sonuçlarını, tomografiyi, M R'ı alacağım dedi. Sizinle sonuçları paylaşacağım. Siz de dinleyicilerinizle, takipçilerinizle paylaşın. Tamam, bu şekilde bir anlaştık. İnşallah o tahlil sonuçları da geldiği zaman sevgili dostlar bir görelim yani. Kendisini çok iyi hissediyor. Ama değerlerin neler olduğunu, o özellikle dediğim gibi akciğerdeki o nodüllerin ne olduğunu bilmek istiyorum. Onları da dostumuz bize gönderince sizlerle paylaşacağım. İnşallah bu videom da sizlere faydalı olur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi yüceler yücesi olan Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.